yirmi üç Nisan. Sevinçli hepimiz taşla bugün neşemiz. İlişkilere hiç geldin yirmi üç Nisan.
Bütün Bayramı, Atatürk Bayramı.
Atatürk'ün armağanı yaşa yirmi üç Nisan.
Bizim bayramımız. Al bayrağı atalım. Gel gidelim döne. Bin direk bizlere. Bu dünya beni yirmi üç Nisan kutlu olsun.
üç Nisan, şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her an.
yirmi üç Nisan gün aydın gözün aydın, sayısız devrim saydın. Dünyayı bin ün yaydın, umutlu Nisan bugün, buldun taze can bugün. İşte neşe, işte haz, sevincin çok derdin az, bundan ünlü gün olmaz. Her lezzette kan bugün, umutlu Nisan bugün. Seyir için bu töreni, durma aç pencereni. Sana onu vereni saygıyla an bugün, umutlu Nisan bugün.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım, kağıt fener yapalım, sınıflara takalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bu bayramı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Nisan, bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim coşalım, sevinelim taşalım, kağıtla, kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Dünya Çocuk Bayramı. Kimin saçı siyah, kimin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çok çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünyanın çocuk bayramı herkese mutlu olsun. Arkadaşlar hepiniz yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sizlerin kanı elle
Gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Dört bucağı dolaşmış. Şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış. Gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. İklim dört bucağı dolaşmış. Şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma. Evladı, atanını ve atını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, canıma canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma. Yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma.
yirmi üç Nisan ne kutlu, bütün çocuklar ne mutlu. Gülüyor yüzleri ve gözleri, birleşiyor elleri. Atanın büyük armağanı, yurdumuzun armağanı. Toplanır dünya çocukları, söylenir barış şarkıları. Yurdumuzu süsledik bucak bucak. Çiçekler verildi kucak kucak. Çocuklar bugün büyük olacak, o zaman hiç savaş olmayacak.
Şirinköy yedi A öğrencilerinden sizlere mesajımızdır.
İnanıyoruz ki yeni Türkiye'nin öz cevheri ulusal egemenliktir.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur.
Ulusal egemenlik ulusun onurudur.
Ulusal egemenlik ulusun şerefidir.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşı yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevilmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdundan emin. Bugün an bayram et, bugün senindir senin.
Sanki her tarafta var bütün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bu bugün bir meclis kuruldu.
Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tuzak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım. Neşelenelim, taşalım. Kağıt fener yapalım. Sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım. Bayramı bugün yirmi üç Nisan. Kutlu olsun çocuk bayramı.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, sevinin, sevinin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram. Bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram. Bu bayram her herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram. Bu bayram herkese mut kutlu olsun. Çok ulu bayram. Bu bayram herkese mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin kü-, küçükler, ev, evinin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız.
Bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük armağan. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandır göğün.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.